Gelişemiyorsunuz ama sakin gelişemiyorsunuz ama <gülüyor> muhtarsın <laughs> senin canına muhtar. Yiko, <laughs> Yiko. Şu anda paralel evrenin on dakika geçti aklım hep orada. Tamam sakin Ben lan. dönebileceğim. Arif oturun. Ben dönebileceğim benim oturun. Siz, size de Arif. zararım dokunacak. Arif size de zararım dokunacak. Ben tarihi de bozacağım. Arif sakin Tarihi bozacağım Arif. ben. Arif. hadi be. Al bakalım delikanlı. O ne ya? Karıştırma götür. ...rakı mı ya? Kavun mu var? <laughs> Mucit <bu>. Mucit var. <laughs> Sakin ol. <laughs> Üzümden yapıyorum. Buradan böyle tomutuyorum. İhtiyacım kadar yapıyorum. Bunun öküz babası olmasaydı daha da ilerletirdim ama olmadı. Yalnız abi sen bunu sekiyorsun ha. Bu şöyle de olabilir. Asi <laughs> Ya çak baba. geldi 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 geldi. Vallahi ne iyi oldu be Arif. Ette lokulmuş lokum pişince bir başka oluyormuş. Eyvallah. Buyur Hı. Cumara. Yalnız gevşemek yok ha. Yarın tunç çağına geçelim. Yaşa. Buyur abi. Mimi buradan al. Ben hiç et yemiyorum. Vallahi mı? Bizim bir 216 vardır robot. Onu andım şimdi. O da böyle et yemiyordu. Ulan 216 beni duyuyorsan şerefine kaldırıyorum lan. Şerefe Arif. Eyvallah. Ateş Paşa. <laughs> Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de. Hele bir de. Hele bir de şu ateş yandığı zaman şu gitar çıkmasın be. Hele bir de çıkmasın ya. Allah aşkına. Salata yiyen var mı? Yok. El muydu o ya? Bence çok güzeldi.